Devrim ve Demokrasi Şehidi Profesör Doktor Muammer Aksoy katledilişinin otuz birinci yılında mezarı başında anıldı.
Doktor Muammer Aksoy'un e, anma programı için bugün buradayız. Bugün niye yaptık? Hafta sonu sokağa çıkmak
Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Hüseyin Emre Altınışık, Genel Sekreter Ersan Petekkaya, Genel Sayman Yardımcısı Şadiye Yeşilyurt, Genel Denetleme Kurulu Başkanı Reşat Demirci, Ankara Şubeleri ve üyeleri anma programında yer aldı. Türk Hukuk Kurumu Başkanı Avukat Yaşar Çatak ve Ankara Barosu Genel Sekreteri Avukat Kemal Koranel katılımlarını gerçekleştirdi.
Konuşmalarını yapmak üzere Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanımız Sayın Hüseyin Emre Altınışık.
Bir dakikalık saygı duruşunun ardından Profesör Doktor Muammer Aksoy anısına Hüseyin Emre Altınışık, Avukat Yaşar Çatak ve Avukat Kemal Koranel duygu ve düşüncelerini dile getirdi. Aksoy'un kabrine karanfillerin bırakılmasıyla program sona erdi.
Muammer Aksoy'un değerli eşi, Ankara Baromuzun Sayın Başkanı, Türk Hukuk Kurumu'nun çok değerli başkanı, değerli dostlarım, kurucu genel başkanımız, devrim ve demokrasi şehidimiz e, Muammer Aksoy hocamızın haince katledilişinin otuz birinci yıl dönümündeyiz. <clears throat> otuz bir yıldır sürekli aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Sürekli e, Aksoyların neden katledildiğini ve Aksoy'un bin dokuz yüz seksen sonrası e, Aydın katliamının ilk zincir halkasını oluşturduğunu ve bu cinayet aydınlatılmadığı için de Bahriye Üçok'un, Turan Dursun'un, Çetin Emeç'in, Uğur Mumcu'nun, Ahmet Taner Kışlalı'nın katledildiğini, Necip Hablemitoğlu'nun katledildiğini ve bir aydın katliamı halkasının oluştuğunu hep söylüyoruz. Ve bunun bir sistemli proje olduğunu da söylüyoruz. Çünkü katledilen aydınlarımız Muammer Aksoy başta olmak üzere tümü ortak olarak Atatürkçüdür, Cumhuriyetçidir, devrimcidir, anti-emperyalisttir, antikapitalisttir, halktan ve haktan, hukuktan yanadır. Adil bir sistem adaletten yanadır, hukukun üstünlüğünden yanadır, ezilmişlerden yanadır ve sömürüye karşıdır. Bugün olan ise işte bu şikayet ettiğimiz mevzulardır. Muammer Aksoyların ve onun temsil ettiği hemen yanı başında yatan Uğur Mumcuların, Bahriye Üçokların, e, Ahmet Taner Kışlalıların temsil ettiği değerler bugünkü mücadele ettiğimiz sorunların e, karşısında bir kurtuluş reçetesidir. Muammer Aksoy Atatürkçü Düşünce Derneği'ni kurduktan yedi ay sonra şehit edildi. Neden? Çünkü Atatürkçü düşünceye inandı ve Atatürkçü düşünceyi soyutluktan çıkararak, soyut bir kavram, anlatılan bir felsefe olmaktan çıkararak bir ulusal çatı haline getirdi ve kurumsal bir temeli oturttu. Bu çabası nedeniyle de hedefe oturtuldu. Bütün aydınlarımızın e, ortak bir el tarafından katledildiğini biliyoruz. Türkiye'de rejimin dönüştürülmesinin de temel sorunu bu aydın katliamlarının aydınlatılamamasında yatmaktadır. Bugünkü sıkıntıların temel nedeni de budur. Ama Atatürkçü Düşünce Derneği, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin üyeleri, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin inanmış kadroları e, hepsi birer Muammer Aksoy e, misyonuyla, inancıyla yoluna devam edecektir. Ben inanıyorum ki o da bize baktıkça bu sorumluluğu yerine getiren e, yeni nesilleri, Muammer Aksoy'ları gördükçe e, rahat uyuyacaktır. Işıklar içinde uyusun. Bizi aydınlatmaya, bizi e, bize yol göstermeye devam etmektedir. Bugünkü sistem içinde Atatürkçü Düşünce Derneği'ne çok büyük e, sorumluluk düşmektedir. Bu sorumluluğun bilinciyle kurucu Genel Başkanımız, Devrim ve Demokrasi Şehidimiz Muammer Aksoy'un kabri başındayız. Ee, ona bütün kurumumuz adına, bütün üyelerimiz adına bir kez daha saygı ve bağlılıkla anıyorum. Ruhu şad olsun. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Bunu bırakayım. En son bakarız. Ankara Barosu Genel Sekreteri Sayın Kemal Koranel, buyurun.
Değerli dostlar, Başkanımız Muammer Aksoy'un haince katledilişinin otuz birinci yıl dönümünde yine hep beraber kabri başındayız. Başkanımız Muammer Aksoy, Atatürk ilke ve inkılaplarının, hukukun üstünlüğünün, insan hakları ve özgürlüklerinin korunmasında canı pahasına mücadele etmiştir. Bizler de Ankara Barosu olarak başkanımızın bizlere açtığı bu yolda e, aynı azim ve kararlılıkla, aynı ilkeler doğrultusunda mücadeleye devam ediyor ve gelecekte de devam edeceğiz. Başkanımızı rahmet, saygı ve özlemle anıyoruz.
Sağ olun başkanım. Türk Hukuk Kurumu Başkanımız Avukat Yaşar Çatak, buyurun.
Değerli Aksoy ailesi, Aksoy'un dostları, Muammer Hoca Türk Hukuk Kurumu'nun otuz iki yıl başkanlığını yaptı. Diğer görevlerinin yanında Ankara e, Barosu Başkanlığı'nın <clears throat> yanında yine sürdürdü o görevini, hiç bırakmadı. O hukuka olan saygısı, sevgisi ve inancından dolayı, hukuk devletine olan inancından dolayı hem demokratik hukuk devletinin gerçekleşmesi için altmış öncesinden başlayan mücadelesini sürdürdü. altmış bir Anayasasından sonra da altmış bir Anayasasının ülkeye getirdiği demokratik ortamı, hukuk devletini savunma görevini de e, üstlendi. Onu çok ciddi bir sorumluluk olarak sürdürdü. Hocamızın uzun makaleleri vardır, yayınlanmış. Tebliğleri vardır. Elbette konuşmaları vardı. Bize ışık tutan, yol gösteren konuşmaları vardı. Büyük bir zevkle o zamanın gençliği onu e, üniversite amfilerinde, başka salonlarda iz, izlerdik. Büyük keyif alırdık hocadan, e, esinlenirdik. Bize ışık saçardı. O düşünceleri şimdi at, e, yıllar sonra da, hatta e, önceki nesillerde altmış yıl önceki makalelerini bugün okuduğumuz zaman Forum dergisinde yayınlanan ya da o zamanki toplantılara sunduğu tebliğleri okuduğumuz zaman da tıpkı bugünün içinde bulunduğumuz güç koşullardan nasıl çıkılacağını gösteren e, reçeteleri, önerileri var e, hocamızın. Ve demokrasiye inanan güçler, bütün toplum, o bir araya geliniz, mücadeleyi birlikte sürdürünüz, aranızdaki farklılıkları ortadan kaldırınız, en az onların sorun, yarattığı sorunları erteleyiniz. Ama laik cumhuriyeti, hukuk devletini korumak konusunda birlikte hareket ediniz. Özeti çıkıyor onları incelediğiniz zaman. <clears throat> Ben bu dönem onlar üzerinde biraz çalışmaya e, başladım. Ve e, hocamızın bize o bugüne için tutacağı ışığı, aydınlığı altmış sene öncesinden görme olanağını buldum. Sizlere de bu konuda hocamızın daha yayınladığı e, yazıları, tebliğlerini e, Bir olanak buldukça okumanızı, değerlendirmenizi, oralardan sonuç çıkarmanızı istiyorum. Yekta Güngör Özden'in dediği gibi sönmene, sönmeyen bir ışıktır Muammer Aksoy. Saygıyla hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz dostlar. Ve anma programımız bu kadar. Buyurun hanımefendi. Buyurun.